Benzin bas. Şurada bir çukur vardı la. Ee,
Marked a location.
Önümüze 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 drive drive.
lan aç.
Bana sıkıyor, araba patlayacak.
Buggy. Önümüz buggy.
Vurdun mu?
Vurmadım vurmadım. Bekle burada.
Marked a location.
Tamam tamam dur. İzliyorum onu.
Helal oğlum.
Çok iyi.
Lan canı yok, canı yok.
Watch out!
Burada burada burada.
Araba gel oraya. Araba gel oraya.
Tamam ona ona drive'a gireceğiz. Gel.
Burada.
Watch out! Marked a location.
Bekle.
Vurdum.
Çok iyisin.
Çok iyisin, sol taraf vurdu beni. Başka takım gel.
Göçüktü, göçüktü.
Aynen. Arka supportu vardı bunun.
Ben de bakta biliyor musun? Yerin içine girdiydi.
Diğeri nerede?
Bak markımda adam var.
Diğeri o.
Yeşil mark. Bir de üst, üst tepeden de adam ateş ediyor.
Watch out!
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Evet evet ateş ediyor. Hala orada, hala orada. Şurada şurada.
Arka var ya.
Nerede?
Solum geldi. Ben onu Arda zannettim.
Watch
Kanka ateş ediyorum
Şurada.
out!
yine de.
Tamam oğlum, arkadaşlar yok yani.
Sıktım ona ben. Sıktım ona ben. Bayağı sıktım canı bir.
O mu lan? O mu lan? Arda kim lan?
Onak onak kaldı.
Evet onak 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 onak.
Arkayı nakladı, arkayı nakladı. Geldim ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Seyfim.
Ben tutuyorum Rio'yu. Sen oyna sen,
Tamam.
Benim arkayı nakladım.
ben tutuyorum. Tut.
Dediğim yer var.
Ben bak gibi gidiyorum. Yeşil.
Bekle info ver.
Gelin buraya.
Benim buggy biraz ölüm ha. Ön lastiği yok, yavaş gidiyor baya.
Arda şeyler atsana.
Bak bagajın bagajda beş elli altı var, benzin var yüz kırk. İki tane yüz kırk var.
Bende var beş yıl.
Alın onları.
dört yüz seksen beş tane oldu. Alt kempimiz boş galiba.
Boş.
İleri doğru çıkın.
Nerede?
Bu tepeyi de tutarsak güzel.
Öl daha.
Bayı
Watch out!
Camp'ten, camp'in geri
kaldı, bayı kaldı.
Gitti.
Bayı kaldı Arda.
arkasına. Aynen, almış mı?
Alt camp dolu.
A- arabasını çekmiş.
Mac orada Mirado da var. Mirado da var.
Oyun kuracaklar.
Bir iki Mirado bir şey var.
Çok iyi sağ.
Buggy var.
Açayım mı?
Baskılayın bence.
Evdeler oğlum.
Watch out!
Benim önümde var beyler.
Yok yok.
Arka.
Açmana gerek yok. Sağ ol.
İki. Bunlar sağ atıyor.
Rio kaç sisim var?
Watch out!
Bitirmiş olabilirler mi?
Bak burası geldi. Rio yat Rio.
Watch out!
Biliyorum biliyorum.
Bak şurası geldi. Uç geldi. Onlar sana bana mı sıktı hepsi?
Hayır hayır. Sana sık, sıkmadılar sana.
Bana hepsi bana sıksa eşek o
Watch out!
Buradan rotate.
zaman bunlar.
Hayır. Buradan rotate.
Şimdi
Watch out!
Oğlum onlar takım bitirdi.
Rio sana sıktılar mı?
Kirfi takibi yap.
Watch out!
Nerede? Burada mı?
Marked a location.
Bir marka.
Sıktı.
Arka buggy. Buggy'ler yükseldi.
Dursa adama oynadı.
Mirado da geldi.
Nerede, ben arkalar mıyım?
Watch out!
Evet.
Tam önleri, tam önleri.
Burada. Hepsi önümüz, hepsi önümüz.
Evet vuracağım.
Çıkıyor.
Canı yok. Nak.
Çok iyisin oğlum sen.
Önüme geldi.
Önü var, önü var. Yapma, vurun, vurun bunu, vurun bunu.
Canı bir, canı bir. Rio!
Sağla açıyorum.
Çok iyisin oğlum sen. Ah, arkan geldi.
Tam Tosbi gidiyor.
Arka finish. Finish, finish, finish.
Git.
Arda bekle. Bitti.
Awesome.
Önüm var.
Oğlum araba gitti amına koyayım. Lan Rio erken bassan ölmez.
Takip et beni artık.
Oha kanka.
Rio sisle.
Smoke varsa sana smoke at
Evet.
Bir, bir takım daha var
istersen. Nak aldı bir
Patlattı.
burada Rio.
ondan. İki nak.
Tam sakin. İki pat. Ha ikisi de, ikisi de patlattı.
Oğlum ya. Aha patlattı.
İkisi de birbirine patlattı. İki patlatmadı.
İki patlattı.
İki patlatmadı. Bana neydi geliyor? Ağzıma neydi geliyor? Çok iyi kill çektin.
Çok iyisin sen. Çok
Karşıdakiler çekildi. Tam çok iyi.
İki.
Melkor bitti. Melkor öldü.
Bana ver.
Mal lan bu.
Bandaj basıyor. Alanım. Alanım alanım gel.
Oğlum adam alan dışına gitti, öldü.
E, çok yükselme. Şuralara çıkma sakın.
Watch out!
Yat yat yat.
Yemli olabilir. Çok iyisiniz. Orası da çok iyisin lan.
İnfo var. İnfo ver. Çok iyi.
Helal lan size.
Awesome.